Kekemelik çocuklarda ve yetişkinlerde görülen, hayatı zorlaştıran bir rahatsızlık. Birçok belirtiyle kendini gösteren kekemeliğin tedavisi mümkün. Doctors for You kliniğinde görevli konuşma ve dil terapisti Lucy Genoma bu rahatsızlığın belirti ve çözüm önerilerini anlatıyor.
Hi, my name's Lucy Genova, speech and language therapist.
Benim adım Lucy Genoma. Ben konuşma ve dil terapistiyim. Kekemelik hakkında bilgiler vereceğim bu hafta. Kekemelik aynı zamanda çocuklukta başlayan akıcılık bozukluğu olarak da adlandırılır ve normal akıcılık ve konuşma akışı ile ilgili sık ve önemli sorunları içeren bir konuşma bozukluğudur. Kekeleyen insanlar ne söylemek istediklerini bilirler ama söylemekte zorlanırlar. Örneğin bir kelimeyi, bir heceyi veya ünsüz veya sesli sesi tekrarlayabilir veya uzatabilirler. Ya da sorunlu bir kelimeye veya sese ulaştıklarından konuşma sırasında duraklayabilirler. Kekemelik, konuşmayı öğrenmenin normal bir parçası olarak küçük çocuklar arasında yaygındır. Küçük çocuklar konuşma ve dil yetenekleri söylemek istediklerine ayak uyduracak kadar gelişmediğinde kekeleyebilirler. Çoğu çocuk bu gelişimsel kekemeliği aşar. Ancak bazen kekemelik yetişkinliğe kadar devam eden kronik bir durumdur. Bu tür kekemelik, benlik saygısı ve diğer insanlarla etkileşimler üzerinde bir etkiye sahip olabilir. Kekeme olan çocuklar ve yetişkinler konuşma akıcılığını geliştirmek için elektronik cihazlar veya bilişsel davranışçı terapi gibi konuşma terapisi gibi tedavilerden yararlanabilirler. Kekemelik belirtileri arasında bir kelime, cümle veya cümle başlatmada zorluk çekmek, bir kelimeyi veya bir kelime içinde sesleri uzatmak, bir sesin, hecenin veya kelimenin tekrarı, belirli heceler veya kelimeler için kısa sessizlik veya bir kelimede duraklamalar sayılabilir. Bunlara ek olarak bir sonraki kelimeye geçmekte zorluk, hmm gibi ekstra kelimeleri eklemek, bir kelime üretmek için yüzün veya üst vücudun aşırı gerginliği ve konuşma kaygısı da kekemeliğin belirtileri arasındadır. Kekemeliğin konuşma güçlüklerine hızlı göz kırpma, dudakların veya çenenin titremesi, yüz tikleri ve sıkılmış yumruklar eşlik edebilir. Kekemelik, kişi heyecanlı, yorgun veya stres altındayken veya kendini bilinçli, aceleci ve baskı altında hissettiğinde daha kötü olabilir. Bir grubun önünde konuşmak ve telefonda konuşmak gibi durumlar kekeleyen kişiler için özellikle zor olabilir.
Bununla birlikte kekeleyen çoğu insan kendi kendine konuşurken ve bir başkasıyla uyum içinde şarkı söylerken veya konuşurken kekemelik olmadan konuşabilir. iki ila beş yaşındaki çocukların kekemelik dönemlerini yaşamaları yaygındır. Çoğu çocuk için bu konuşmayı öğrenmenin bir parçasıdır ve kendi kendine iyileşir. Bununla birlikte devam eden kekemelik, konuşma akıcılığını iyileştirmek için tedavi gerektirebilir. Kekemelik varsa bir konuşma ve dil terapistine mutlaka başvurmak gerekir. Araştırmacılar gelişimsel kekemeliğin altında yatan nedenleri araştırmaya devam ediyor. Faktörlerin bir kombinasyonu söz konusu olabilir. Gelişimsel kekemeliğin olası nedenleri olarak konuşma motor kontrolünde anormallikler, bazı kanıtlar zamanlama, duyusal ve motor koordinasyon gibi konuşma motor kontrolünde anormalliklerin söz konusu olabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda kekemeliğin kalıtsal anormalliklerden kaynaklanabileceği görülüyor. Eğer bu konularda bir probleminiz varsa Doctors for You arayıp randevu alabilirsiniz. Ben her cumartesi günü buradayım.